Batı Akdeniz T V'den herkese merhaba. on altı Nisan Çarşamba gününün öne çıkan dört sıcak gelişmesiyle karşınızdayız. Gün boyu konuşulan, dikkatle takip edilen başlıklara gelin birlikte bakalım. İlk haberimiz Ankara'dan. DEM Parti İstanbul Milletvekili ve aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili olan Sırrı Süreyya Önder, geçirdiği kalp krizi sonrası aort damarındaki yırtık nedeniyle on iki saatlik kritik bir ameliyata alındı. Şu anda yoğun bakımda ve durumu ciddiyetini koruyor. Sıradaki haberimiz spor dünyasından ve oldukça üzücü. iki bin yirmi iki bin yirmi bir Süper Lig sezonunun gol kralı Hatayspor'un eski yıldızı Aaron Boupendza, Çin'de kaldığı binanın on birinci katından düşerek hayatını kaybetti. Sadece yirmi sekiz yaşındaydı. Futbolu ve attığı gollerle gönüllere kazınan Boupendza'nın ani ölümü kaza mı, intihar mı yoksa başka bir şey mi sorularını gündeme taşıdı. Soruşturma başlatıldı. Futbol dünyası bugün bir yıldızını kaybetti. Tüm sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Üçüncü gelişme çalışan milyonları ilgilendiriyor. Kamu sektöründe çalışan yaklaşık altı yüz bin işçi iki bin yirmi beş yılı toplu iş sözleşmesi kapsamında yeni maaş zamlarını bekliyor. Türk İş ve Hak İş sendikaları masada, Çalışma Bakanlığı'yla görüşmeler başladı. Gıda ve barınma enflasyonunun zirve yaptığı bir dönemde kamu işçilerinin alacağı zam oranı sadece geçim değil, sosyal barış açısından da kritik bir önem taşıyor. Bakalım işçi cephesinin talepleri ne kadar karşılık bulacak? Ve son olarak yine bir zam haberi. Akaryakıt fiyatları bu gece yarısından itibaren yeniden artıyor. Benzine doksan dört kuruşluk bir zam geliyor. Motorin için ise şimdilik bir değişiklik beklenmiyor. Artan petrol fiyatları ve döviz kuru akaryakıta doğrudan yansıyor. Özellikle şehirler arası taşımacılık ve tarım sezonunun başladığı bu günlerde bu zam birçok sektörü doğrudan etkileyecek. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin nabzını tutmaya, doğru ve güvenilir haberlerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Batı Akdeniz T V'yi takip edin. Gündemi kaçırmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Çünkü haber sadece anlatılmaz, birlikte şekillenir.